Arkadaşlar bugün büyük alışveriş yapıyoruz. İlk başta alacağımız şeylere bakalım ama. Başta iki tane moleza alıyor. Üç tane e, moleza aldık arkadaşlar. Benim zaten altı tane vardı moleza. Şimdi şey oldu. E, şimdi ne alacağız? Arkadaşlar bu kıyafet ben uzun zamandır istiyorum. Lütfen engel olmayın. Oho, aldık arkadaşlar. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Gerçekten muhteşem bu arada. Çok iyi bir kıyafet. Yani acayip iyi bir kıyafet. O kadar iyi ki ben bakmalara doyamadım yani. O kadar iyi. Bak, başka ne alabiliriz? Bunu alacağım. Tamam, bunu alıyorum arkadaşlar. Sizce de muhteşem değil mi bu? Oy, oy, gözü. Oo, şuna bak. Arkadaşlar ben saçı için aldım bu arada. <laughs> Çünkü arkadaşlar bakın. Ben daha önce denedim bunu, hangisini alayım diye. Tada. <laughs> Şu güzel diye bakar mısınız? Hatta bunun kulağını takınca nasıl oluyor bir de onu merak ediyorum. Çünkü ikisini aynı anda takamıyoruz. Sadece ikisini. Aynı anda takabiliyoruz normalde ama hepsi, hepsi diğerlerinin dışında. Şimdi e, bunlar ne? Yok, böyle daha iyi. Ve ben bunu arkadaşlar bir kıyafetim yerine kaydedeceğim. Bunun yerini kaydediyorum arkadaşlar ve muhteşem bir görünümle devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar burada arkadaşlar e, şimdi ben hepsini inceleteceğim. Alacağımızlar bu kadar. Alacağımız şeyler bu kadar. Şimdi hepsini hızlıca inceleyelim. İlk başta Moleza sadık dostu. Ben de Moleza'dan altı tane vardı. Şimdi dokuz tane oldu ama Moleza nerede? Yoksa red mi etti ya? Red mi etti acaba? Bende altı tane vardı. dokuz tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi mi? Bak oldu herhalde. Bir. Bak oldu. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Baştan başla. Ne, sadece altı tane mi? Arkadaş ödemeyi reddettik. Moleza'yı. Evet. Şimdi dokuz tane oldu. Tadam. İşte tam dokuz tane. üç, altı ve dokuz. Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun, Moleza çekilişi yapıyorum. Moleza çekilişi yapıyorum arkadaşlar. Bu çok değerli bir pet. Haberiniz olsun. Hatta arkadaşlar bunu ben yeni aldım yani. Birkaç dakika önce aldım o altı tanesini. Yani arkadaşlar Senin arkadaşlar falan istemişti o zamanlar, bende yoktu.
Tamam, neyse boş verin. Ee, tamam mı? Gayet güzel, bu arada çekilişini yapacağız. Şimdi ilk başta paketleri inceleyelim. Şimdi ilk başta tohum ve şeyin şeyini almıştım ben önceden. Belki bunu da deneyebilirim ama şu şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Benim bir de aklıma şöyle bir fikir gelmişti. Nerede bu? Ha, bu. Bu var ya bu. İşte şunu şöyle değiştirelim diyorum ben. Ben şöyle değiştirelim diyorum. Tişörtünü şu yapalım diyorum. Ve saçını şey yapalım. Böyle olsun diyorum. Şimdi arkadaşlar bence yani hangisi daha iyi bilemiyorum ben. Tamam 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 öyle kalsın, tamam gayet. Ee, <gasps> önemli bir şey unuttuk biz galiba. Oo, yazık bize. Değil mi arkadaşlar, ben onun için ten rengimi gri yapmam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bence grilik istiyor. Grilik, gri olunca daha güzel olur. Allah'ım güzelliğe bakın. Ama arkadaşlar bence ten rengi daha iyi oluyordu. Tamam mı? Veya böyle isterseniz başka bir böyle biraz koyu mu yapsam? Böyle biraz kahverengi mi yapsam? Yok. Şöyle çok güzel. Tamam, bunu da kaydedelim ve muhteşem bir kıyafetimiz var. Sky'ın kıyafetini kaydedelim çünkü o, o bir zırh olduğu için direkt bulabiliyoruz. Bu arada arkadaşlar Molesa arkadaşlar çekiliş yaptığımı az önce söyledim. Çekiliş arkadaşlar kuralları: bütün videolarıma like atmak, abone olmak, bu videoya da like atmak, ee, bütün videolarıma yorum yazmak ve adınızı ve kodunuzu bu yorumla yazmak arkadaşlar. Moleza çekilişin kuralları ee, biraz zor arkadaşlar çünkü dokuz yüz videom var tam. Ee, bu yüzden hepsinden like atmak zorunda değilsiniz. Bir iki tane, üç tanesine falan atmanız gerekiyor. Ve iki tane, üç tanesine yorum atmanız gerekiyor. Yani bir tane harf atsanız veya bir tane kalp atsanız da olur yani. Bence kalp atınca, kalp atınca daha çok yer oluyor. Bu arada ne kadar yorum ee, arkadaşlar ben bu sefer şöyle yapacağım. Ee, ne, hangi videolara like attıysa, kaç videoya like attıysa o kadar fazla yazacağım çarkıma ismini. Ve arkadan şu an bunun shorts'unu da çekeceğim çünkü siz bizi izlemiyorsunuz arkadaşlar. Bunun short'unu çekeceğim. Short videosunu yazmanız gerekiyor. Şartlar orada yazılacak arkadaşlar.
Şartlar orada yazılmayacak ama siz bu videoyu izliyorsunuz. Aslında şartları orada yazsak iyi olur bence. Evet evet yazalım yazalım. Tamam, şartları orada yazacağım arkadaşlar. Siz görürsünüz oradan. Yani e, bu arada arkadaşlar Moleza çekilişine katılmanın kuralları gerçekten çok katı. E, şöyle arkadaşlar diyelim adını kodunu yoruma yazdın, like attın, abone oldun. Bu kaç biliyor musunuz? İş şarkı normaller gibi bir tane isminiz çıkacak. Ama eğer diğer videolarıma like, abone, ay like, yorum falan atarsanız o yorumları inceleyeceğim. Ne kadar fazla yorum attıysanız bu kadar fazla isminizi yazacağım şarkı. Böylece çok daha büyür. Hatta yani bütün video birkaç videoya like atıp birkaç tane oluyor. Bu yüzden sizin çıkmanız biraz çok kolay oluyor. Yorumunuza bakacağım arkadaşlar. Bye. Bugünkü videom bu kadardı. Bence gayet güzel bir alışveriş yaptık. Allah şu kıyafet yaptığım kıyafetin güzelliğine bakar mısınız? Allah'ım bye.